Efendim, isimler ve hükümler mümküne ait iken varlık Allah'a aittir
Evet.
denildi. Bir de yokluktaki sabit hakikatinin varlık olduğunu zannederler dedi. Hüküm,
Müstakil bir varlık olduğunu zannedenler.
yani şimdi varlık soru şöyle geliyor. Varlık var mıdır, yok mudur?
Hakikatte yoktur. Bu da nispet işte. Var deniliyor. Nispet. Çünkü Allah'ın varlık olarak, hakiki varlık olarak Allah'ın varlığından başka bir varlık yoktur. Diyoruz ya, Allah'ın ilmindeki ilmi suretler. Kişi ayan-ı sabite, yani yokluktaki mana olarak varlığını bir varlık olarak addederse, öyle görürse gene yanılgıda. O da yok.
Efendim o zaman
O da nispet.
o da nispet, o da o zannetme.
O da nispet.
Dolayısıyla kendine bir varlık atfetme.
Zannetme. Aynen öyle.
Her şey ayan-ı sabitede o zaman.
Tabii ki. Ayan-ı sabitede ne yüklendiyse,
Yani ayan-ı sabite derken hani gerçek, yani varlık, hani biz şey diyoruz ya, varlık aşamasına çıkma şeyleri.
evet, evet.
Aslında öyle bir şeyler yok. Onlar hep bizim şeylerimiz. Bizim ismini koymalarımız.
Biz meseleyi anlamak için bu oluştaki sıralanışı böyle ancak ifade etmiş işin ehli. Biz de bu sıralanışa göre aklederek bunları kabul ediyoruz. Anlıyoruz, meseleyi anlıyoruz.
Peki hocam mümkünler tırnak içinde geçiyor ya. Mümkünler de yok.
Mümkünler hakiki varlık, Allah'ın varlığı gibi varlığı yok. Burayı iyi anlayalım.
Peki bir varlık olarak mı değerlendiriyor?
Mümkünler varlıktır, var. Neye göre var? Bize göre var. Biz bize göre varız.
İşte yine mümkün diye bir şey yine bizim ismini koyuyoruz, var diyoruz yani.
Tamam. Bize göre varız ve ebedi olarak da var olacağız.
Yine aslında yok. Öyle
Ama Allah'ın varlığıyla birlikte bir varlığımız var mı dersek, hayır. Yok öyle bir şey.
yani hocam şimdi mertebeler geçişleri o kadar hızlı oluyor ki. Şimdi bir yerde de diyor ki Allah bütün alem ondandır. Yani fiil izafe etmemiş herhangi bir yaratılmış bırakmamıştır diyor.
Doğru. İndi aşağı mertebeye şimdi. Aşağı mertebeden konuştu.
Evet.
Fiil izafe etmemiş bir yaratık bırakmamıştır.
Yani herhangi bir, her bir eşya, her bir yaratılan her şey şimdi varlık atfediyor, bir de fiil atfediyor.
Her bir yaratığa fiil izafe. Yani yapan o. Tabii. Evet. Evet. Güzel bir yer oldu. İbn Arabi'yi anlamak için çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bir cümlenin içerisinde, bir satırın içerisinde, bir paragrafın içerisinde o mertebelerde inip inip çıkıyor.
Yani <laughs>
Tabii. Yani bir cümlede en üst mertebeden konuşuyor, ardından gelen cümlede aşağı iniyor. Varlık mertebesinden konuşuyor. Ondan sonraki cümlede tekrar çıkıyor. Tamamen tevhid mertebesinden konuşuyor.
evet.
Onun için İbn Arabi'yi çok iyi anlamamız lazım. Her cümlesinde hangi mertebeden konuşuyor bilmek için. Bunu bilirsek problem yok. Anlarız ki o mertebe... Bunu da neden yapıyor? Yani belki bilinçli kasıtlı yapıyor bunu tabii ki.
Dinamik olmak için yani böyle aktif olmak.
Aynen, çünkü tek bir mertebeye kayıtlayıp sırf o mertebeden konuşsa sen o mertebede sabit kalacaksın. Diğer mertebeyi belki aklından çıkaracaksın.
Orada unutacaksın yani.
Unutacaksın.
Oraya mail edip böyle.
Tamamen o mertebede kalacaksın. O mertebeyi belki de asıl görmeye başlayacaksın. Ama sürekli iniş çıkış veriyor ki mertebeler arasında hızlı bir şekilde yer değiştiriyor ki hepsiyle birlikte algıla diyor yani meseleyi. Eğer sabit bir mertebede takılır kalırsan sistemi çözemezsin.
Eyvallah.
Mertebeleri iyi anla bak, iniş çıkış, anında iniş çıkış var. Sözde, kelamda, hitapta
İşte şimdi iki kelime sonra bütün şeylere, bütün eşyaya fiil izafe ediyor. Sonra varlık yok diyor.
ediyor, evet. Aynen.
Sonra hani
Tabii. Şimdi İbn Arabi'yi bilmeyen, anlamayan bir kişi için sanki kendiyle çelişiyormuş bir ifadeler kendiyle çelişiyormuş gibi algılanabilir.
çelişkili ifadeler.
Ki böyle iddia edenler de var İbn Arabi'yi bilmeyenler.
Evet.
Hayır, asla ve kata bir çelişki yok. İyi anlarsak ve mertebeleri de çok iyi bilirsek, mertebeler arasındaki bu iniş çıkışlarda ifade ediş tarzları var İbn Arabi'nin.
Evet.
Onun için bu belki anlamakta zorluk çeken kardeşlerimiz mertebeleri hakkıyla kavrayamadıysa, İbn Arabi'nin anlatım usulünü de kavrayamadıysa burada çok beyni yorulur. Müthiş bir beyin jimnastiği yaptırıyor çünkü.
Evet. Anlamıyorum der bırakır yani.
He, anlamıyorum diye bu çok karışık der. Burada kara dedi, burada ak dedi der. Doğru. Bu mertebede kara denilir. Şu mertebede o şeye ak denilir.
Bir süre sonra diyor ben anlamıyorum o zaman. <laughs> Yani kendine şey yapar yani.
Tabii.
Hepimiz bazen.
Yani tabii anlamak kolay bir şey değil. Bir emek istiyor. Yoğun bir şekilde İbn Arabi'nin bakış açısını, söylemini çözümlemek için tabii uzunca bir zaman şart. Öyle hemen ilk kitabı eline alışta okuduğun zaman pat pat her şey anlaşılıp ortaya çıkmıyor. Böyle bir şey mümkün değil. Onun için sabırla, eğer anlamak istiyorsa kişi, sabırla pür dikkat okuyacak, dinleyecek, her şeyi yerlerine yerleştirecek, mertebelerine yerleştirecek yani. Tabii.